Merhaba dostlar. Şimdi Spiralen'deyiz. Yani Oslo'nun tam yakınında. Drammen diyor geçtiği yıllar. Şöyle şehir. Tüm şehri size bir göstereyim. Birazcık daha yapayım. Daha çok geleyim yana. Buralar birazcık bir soğuk. Şimdi geliyoruz aşağıya ve buraya ulaştığımız için bir tünel var. En son da belki gösterebilirim. O tünelde Almanlar tüm Norveçlileri zorla kazdırmışlar. Hiç de dinamit kullanmamışlar. Tam olarak su var burada. Bak burada güzel bir su var. Bakın. Birazdan geçeceğiz buradan. Bakın birazcık da beyaz oluyor. Selam. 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 Suya geldik. Şimdiden birazcık bir gideceğiz ama siz birazcık bir bakın. Şimdi birazcık bir burada gördüğümüz şekilde güzel bir hava var ama havası soğuk Norveç'in. Burada bir top mermisi görüyorsunuz. O oradan geçen gemileri vurması için yapılmış. Bak birazcık da eski. Belki de eski olacak da. Burada da küçük bir oturma yeri var. Güzel manzara manzara. Biraz da yeşillik. Yani orman. Daha çok dersek yani ormana da gidemeyiz. Yani olmaz. Şimdi ben topu yakından göstereceğim. Uzaktan yapmıştık ama şimdi yakından. Bir bakalım nasıl mermileri yapılıyor. Şimdi beni görüyorsunuz değil mi? Buraya görüyorsunuz kapatmışlar. Birazcık daha öne girsek burada bir aşağı gidebiliriz.
Şimdi ya tabii buradan da yapıyorlar da işini bitmiş. Taş, taş mı? Taş. Demir ya da taş. Yani bayağı bir eski. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma gibi diyebiliriz. Al. Şimdi buradan güzelce mumla çalıştırıyor. Çok da kalmış öyle, o yüzden yapamıyoruz. Buradan da mermiler koyuluyor. Tam olarak da gemileri tam nişan olduğunu bilmiyorum da tam olarak nişan olmalı. Daha çok gidersek burada ben bir ev gibi bir şey görüyorum. He, şimdi restoran burası. Üste çıkacağız. Üstten manzarayı bir görelim. Tamam. Birazcık bir çok da uzun sürmedi. Yani Norveç'te güzel belki. Size de belki güzel olur. Başka videolar da yaparım. Tam üstü geldik be. Gelin manzarayı izleyelim. Manzaraya geldik. Tam güzel yeşille çok güzel oluyor. Ve dostlar, like ve abone olmayı unutmayın. Norveç'in bazı yerleri, bazı kısımlardan ve Avrupa'nın bazı kısımlardan ki siz de yaptığım videolarımı göresiniz ve paylaşmaya da unutmayın. Aa, bitmedi. Şimdi Drammen şehri Oslo'dan çok yakın ve o top dediğim gibi tüm şehri kontrol etmeyi ve küçük göl gibi bir şey diyeceğimizde kontrol etmeyi çok yararlanmıştır. Eğer like ve abone olsanız bunlar başka bölümlere de gelecek. Şimdi gidiyoruz. Burada.